Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sade yağ yapılışını göstereceğim. Sade yağ tereyağının eritilmesiyle elde edebiliriz. Şimdi 1 kilo tereyağı tencereye koyalım. Orta yüksek ateşte iyice erimesi için bekleyelim. Kaynadıkça üzerine köpükler çıkacaktır. Bu köpükleri tamamen almalıyız. Çünkü sağlığımız için son derece zararlıdır. Hep duyarız tereyağı kolesterol çıkarır, damarları tıkar diye. İşte bütün bunları yapan bu köpüklerdeki maddelerdir. Köpükler alındıktan sonra gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Bu şekilde buzdolabında ya da dışarıda bile uzun süre koruyabilirsiniz. Sade yağ tereyağına göre daha geç yanar. İsterseniz kızartma bile yapabilirsiniz. Sade yağ daha besleyicidir ve de A ve E vitaminleri oldukça boldur. Bu nedenle çocuklarınıza özellikle kahvaltılarda sade yağ korkmadan yedirebilirsiniz. Ayrıca sade yağ daha yoğun olduğu için az ya da zeytinyağı ekleyerek yemeklerinizi yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.